Kafamı tableti kenarına vurdum. Neyse, düzgün bir giriş yapalım. Hepinize Allah! Nereye düştüğüme bak. Bak nereye düştüğüme bak. Bak nereye düştüm bak. Bak müthiş bir yere düştüm. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Baktım. Giriş böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of War 2 oynayacağız. Yani Çağlar Boyu Savaşlar 1. bölüm. Hemen play diyelim. General. Ağzınızı kıracağım. Normalde ben 1, 2, 3, 4, 4 tane generali, 3 lan bu. 4 tane generali yenmişim. Tekrar yenelim. General 1 Bronto hep bastır. Okumayacağım. Let's party. Aa, partiyi kapat. Oyunu biliyorum kardeşim. Kameramı nereye alabilirim? He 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 he. Çat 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 çat. Şşt, görüyor musun? Görüyor musun? Aynı anda kaç kez bastığımı görüyor musun? Aynı anda 30 kez basıyorum. Hemen arttır gücü. Kilitli karakteri aç hemen. Başla başla. Başla. Başla oğlum. Oğlum başla lan. Başla. Ne? Ses kapalı izliyoruz. Hadi pilader deyip. Pilader haydi haydi Allah'a. Haydi Allah haydi Allah haydi Allah hay ben senin, hay ben senin ta kafanı. Ciu. Çok fazla şey yapıyorum. Abanmıyorum. Evet arkadaşlar, oyundaki amacımızı anlatayım. Böyle paramız var. Şu şeyde tam yanımızda gördüğünüz gibi bir tane paramız var. Bir de kişi ne kadar 10 kişi koyabiliyormuşuz. Durun bir arttırayım ben. 10 kişi koyabiliyormuşuz. Bakın şu insanlı olan var ya, kameramın yanında olan, işte onun artması bekliyoruz. Arttıralım. Bak çağ atladık. Ve çağ atladıkça daha güçlü savaşçılar geliyor bir saniye. Adam güçlenmeden böyle generalleri yenmeye çalışıyoruz. Oha. Ben adamı yarı canını indirmişim. Ve bu yarı can bittiğinde de boss geliyor.
Şu anda çok pis sağlam geçiriyoruz. Ama azıcık da çok sağlam geçirdik. Sesli yapacağım. Sessiz yaptım. Ama yenince sesli yapacağım. Ben bunu ilk oynadığımda kaç kez denedim lan? Lan ben bunu ilk oynadığımda neden bu kadar çok denedim lan? Gittim en sonuncu çağa geldim. Öyle yendim ben bu karakteri. Neden ben bu karakteri bu kadar öyle yenmem? Bu arada çöl bölgesine geçtim. Ama hiçbir şey umurumda değil. Ama hiçbir şey umurumda değil. Değil çünkü. Çünkü umurumda değil. Değil çünkü. Lan yarım canı kaldı. Aa, ben de atarım. Hayır. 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 Neden ben bunu en son çağda yenebiliyorum? Neden ben bunu en son çağda yenebiliyorum? Gelsene. Hadi gel. Hadi gelsene. Gel lan gel. Gel lan gel gel. Gel lan gel. Gel gel. Ne? Bu arada şu kilitli bir karakter var, şu anda tıklıyorum. Onu açmak için de buraya tıklayıp en son kısma geliyoruz ve burada, ama almamıza gerek yok çünkü gereksiz. Taktik yapıyoruz. Full kurt bas. Öf, hiç kimin umurunda ya, bas şeye git. Ha, herkesin açından geçtik. Ne anladım lan ben bu işten? Hiç ilerlemedi, kaydetmediler ki. Ya gerizekalı o da bas. <laughs> Tam vuruyordu derken gözüne soktum kurt adam pençesini. Ne oldu? Ne oldu? Evet. Savaş oyununa özel bir tatlılık yaptım. Kamerama bakın. Kamerama bakın. Asya kameraya bak. Kameraya bak. Kız kameraya bak. Evet, bu benim kardeşim Açkuş. Fazla net göremiyorsunuz. Heh, böyle. Aa bak. Aa, bu benim kardeşim. Ekrana tıklamaya çalışıyorum. Bismillah. Hemen bir şuradan güç al. Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Zübüdü. Ne bağırıyorsun? Zübüdü. Çok güçlü. Evet, bir çağ atlayacağız ama ben çağ atlamak istemiyorum. Çağ atlamak istemediğim için gittim en iyisini aldım. Hadi. Yeneceğiz. Yeneceğiz oğlum. Oğlum yeneceğiz. Lan gelsene. Lan gel lan. Ya lan. Hemen gittim en iyisinden buldum. İndirdim. Yükledim. Canına bak. E bunun canı dolmuş. E benimki niye dolmuyor? Benimki azalıyor, bununki niye doluyor? Ben böyle işin ağzına...
Tamam, çağ atladık. Güzel, çağ atladık. Hemen opile kuşundan, opile kuşu ne lan? Cahil. Azıcık yardımcı olsun diye hemen bir en iyisinden bir kule spawn edelim. En iyisinden spawn ettim. En iyisinden 2 tane koydum. 3 tane de koyayım mı? Oh bak, kulelerimiz sayesinde çok iyi gidiyoruz. Opile kuşu, opile kuşu, opile kuşu. Ben buna opile kuşu diyorum ama opile ile hiçbir alakası yok. Hemen bir ok yağmuru atsam mı yoksa yeni çağa mı geçsem? Hadi. Hadi kardeşim. Hala kurt adamlardayız. Bu kurt adamlar şeye kadar yaşarmış. Düşünsenize. Yeni çağ atlayana kadar yaşarmış bu kurt adamlar. Vallahi çüş. Hemen şey arttıralım. Ok arttıracağız. Heh. Okun atış hızını arttırmayak. Şeyini arttırak, bir de bunu arttırak. Çok iyi. Allah, yeni çağa geçmeden birkaç tane okçu spamlayayım hemen. He? Yeni çağda. Ağzını kırdım senin. Şimdi senin ağzını kırdım. Bu arada biz şu anda 5. çağdayız. 5. çağda artık silahlı askerlere geçiyoruz. Oo, top mermisi. Top mermisi alayım hemen. Ha, aldım top mermisi. Top mermisi en iyisi aga. Oğlum ne ara geldin? Ne ara geldi? Ne ara? Ne ara? <laughs> Ne ara? Ne ara lan? Top yağmuru. Top yağmuru ne lan? Bomba yağmuru. Hadi okçular, o kadar para verdim. Ya bomba hadi. Bombaya bir ton para verdim ben. Hadi. Aha yendik. Bak bak. Bak bak. Gerçek çekmedim bu arada. Şöyle yaptım. Arkadaşlar bak. Bak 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 bak. Bak. Bak sen bizi yenecek mi? Sen bizi yenecek mi lan? Sen beni nah yenersin. Sen beni yeneceksen ben senin içinden geçerim. Karadaş. Karadaş. Evet, tekrar ana menümüze dönüyoruz. Ve birinci askerimizi bitirdik. Şu anda Let's Party'yi açtım. İşte gıcıklık olsun. Direkt şundan başlayayım mı? Şaka lan şaka. Şunu açmak istiyorum ben. Hades. Oo, Hades.
Hades. Hades. Hades içinden geçeceğim. Hades. Video kaç dakikalı oldu lan? Aa, 9 dakikadır ben bu videoyu çekiyorum. Neyse arkadaşlar, güle güle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çekiyor mu lan öyle? Su!